Evet, yok. Tek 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 tek. Haydi değmeden değmeden don't touch. Don't touch, don't touch. Kolları da çalıştır, kollar. Kafa karşıya baksın. Kafa yukarıda karşıya.
Heads up.
Bravo, bravo, bravo. Arms, arms, arms. Bravo, bravo. Karşıya bak, karşıya, karşıya, karşıya.
Emirhan gelirken aynısını yaptı.
Bravo, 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 bravo. Tam döndür vücudu, vücudu tam döndür buraya. Kafa yukarıda, kafa yukarıda, hadi yerde değil, kafa yukarıda. Bravo, Deniz, bravo. Yukarıda, bravo. Yukarıda.
Hadi bravo. Bravo. Selim kaldır.
Ya her maç artık önemli. Yani bizim için Galatasaray maçı da çok önemliydi. Bu maç da çok önemli tabii. Ee, bir kazanma serisi yakalamamız lazım. Ee, yani çocuklar çok iyi çalışıyor, oyuncular çok iyi çalışıyor. Ee, özellikle taktik yönüne çok önem veriyoruz. O, o yönde çok e, çalışıyoruz oyuncularla beraber. Hem görsel analiz yap, antrenmanda yaptığımız taktik antrenmanı görsel analize de gösteriyoruz. Devam ediyor bu. Ee, güzel bir reaksiyon oluşturdular. Tabii kendi evimizde oynayacağız. Kendi şehrimizde, kendi stadımızda oynayacağız. Özellikle taraftarların bu dönemlerde takımına daha çok sahip çıkmalı. Yani kısacası stadın doldurması lazım. Ee, yani stad dolmadan o baskı atmosferi oluşmuyor maalesef böyle. Yani bunu her gittiğiniz her gittiğimiz deplasmanda hissediyorsunuz. Buraya gelen takımlar da bunu hissetmeli. O stadı doldurup o baskıyı oluşturmalı oyuncu üzerinde, rakip oyuncu üzerinde. Tabii bizim oyuncularımıza da maç başından ve sonuna kadar destek olmalı. Ee, çünkü nihayetinde on bir maç var. on bir maç demek otuz üç puan demek yani. Ee, dolayısıyla her aldığımız galibiyet bizim için, her alacağımız galibiyet bizim için önemli. Ee, hazırlıklarımız e, güzel biçimde devam ediyor.
Hocam eksik.
Ya biz profesyonel insanlarız. Ee, dolayısıyla e, üzüntü mağlubiyette olur. Başka bir şey de olmaz. Ee, yani profesyonelsek e, Ki profesyoneliz ve amatörce, amatör dem, amatör ruhuyla, yani duyguyla hareket ederiz. O çocukların da, her oyuncunun, herkesin bir duygusu vardır. İnsanların üzülmesi gayet normaldir. Ya ben e, taraftarımız özellikle her oyuncuya sahip çıksınlar. Yani her oyuncuyu ne olursa olsun pas hatası yapsa bile sahip çıksınlar. Futbol böyle bir şeydir. Bir bütün, bir bütünlük hareket, için hareket edersek, herkes bir bütünlük için hareket ederse o bütünlük büyük bir enerji ve sinerji oluşturur. E, taraftarın yapacağı da budur yani. O bütünlük içinde o sinerji, enerji oluşturmaktır.
Hocam on bir maçta hedef kaç puan?
Abi hedef puan yok. Hedef galibiyet var. Galip geldiğimiz kadar gelmek istiyoruz. Her maçı kazanmak istiyoruz. Ama tabii her maçı kazanmayacağız. Ama özellikle kendi sahamızdaki maçları kazanmak istiyoruz. Ee, yani bir hedef koyamazsınız. Siz sezon başı Rizespor'la ilgili bir hedef koydu mu o hocalar burada? Bir puan hedefi. Amaç ligde kalmak. Zor mu? Gerçekten zor. Ee, çok sıkıntılı bir dönem. Ama yani bu enerjimizle, bu heyecanımızla, bilgi birikimimizle inşallah e, bunu aşarız. Son haftaya kadar bu iş şimdi sürecek.